Herkese merhaba, herkese günaydın. Yeni yılın, yeni yıl artık yarın itibariyle yeni bir yıla uyanmış olacağız. Herkese yeni yıl mutluluk, huzur, aşk, sağlık getirmesini dilerim. Önce kanlar, gözyaşları silinmeli yani. Savaşlar olmamalı. Dünyada olmamalı yani. Sadece e, şey değil yani. Tüm dünyada olmamalı. Kan, gözyaşı, birileri ağlamamalı. Mutlu olmalı yani insanlar. Tek dileğim bunlar. Arkadaşlar yeni yıl mesajımı da verdim. Bugün yine bir spontane bir, bir şeyler anlatayım size. Yine YouTube'un gazabı hiç sanki bitmemiş gibi. Organik bir şekilde kanalın büyüdüğü halde misal altı yüz küsürü geçtik. Halen canlı yayını açmadı. Biz de gündemi yorumlamak yerine artık ne yapalım? Ya kendimizi yorumlayacağız ya da bugün de farklı bir konuyu yorumlamak istiyorum yani. Bizim ülkemizin vatandaşlarını yorumlamak istiyorum misal. Yani uzun süre gazetecilik yaptım. Analiz yaptım yani. Analizlerimden şey yapayım. dokuz tane ülke gezdim. Orada da vatandaş, yani oranın vatandaşlarını da gördüm yani. Yurt dışında da insanları tanıdım. Ama geçen de bir tane şeye sokak röportajına denk gelmiştim. Kadın Türk dünyanın yüz elli, yüz kırk küsür ülkesini gezmiş bir kadın yani. En çok sevdiğin ülke neresi diyor. Türkiye diyor. Şaşırttınız diyor bana. Çünkü muhabir de şey aslında Türkiye dememesini istiyor yani. Şaşırttınız diyor. Beni diyor. Şaşırmanıza gerek yok ki diyor. En çok sevdiğim ülke Türkiye diyor. Burada doğduğunuz için mi diyor? Hayır diyor. Yani ana vatanım olduğu için değil yani. Aslında Türkiye çok güzel bir ülke. Türkiye'de yani yaşanabilir olsa, yani yaşanabilir olsa misal gençler e, neden kalmasın ki Türkiye'de? Aslında bunun önünü açanlar var yani. Ben çok siyasete girmek istemeden sadece şöyle bizim ülkemizi ve bizim milletimizin ne kadar böyle e, çok şey, iyi, iyi bir insan olduklarını anlatayım yani. Ha kötüler de vardır ya. Her yerde vardır. Kötü kötü her yerdedir yani. Onun için e, birkaç tane kötüye de tüm ülkeyi bağlamak da olamaz yani. Şimdi arkadaşlar bizim ülkemiz gerçekten vicdanlı. Gerçekten işte kendi ekmeğini ikiye paylaşıp dağıtabilen bir ülke. Ama bunu yanlış anlayanlar var. Ya bunu yanlış anlayanlar var yani. Şimdi misafirliğin de kısası güzel demiş yani. Ben misafirliği çok sevmem zaten normal şartlarda ama misafirliğin de kısası çok güzel. Yani ee, tamam ha Şam'a kadar gittiler yani. Mesela haydi, haydi baba bavulunuzu toplayın. Iğır ığır. Hatta biz de para verek yani. Yani biz de para verek yani. Yol paranızı veya otobüsünüzü falan biz tutak. Sizi Cilve Gözü, Hatay'dan sizi Cilve Gözü kapısına kadar da ben getireyim yani. Oradan ötede ver elini Şam deyin yani. Veyahut da nereye gitmek istiyorsanız oraya gidin yani. Sıkıntı yok yani. Gidin Halep mi olur? Humus mu olur? Şam mı olur? Yani bugün yani gece yarısı şu an beşe yakın, yani beş olmak üzere. YouTube'un gazabını uğradığımız için erken dedim yapayım bugün yayını. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim buradan bir de sizlere. Şimdi e, Hatay'ın tam altı zaten Suriye. Cilve Gözü sınır kapısı var işte. Yayladan'da da var. Sanırım orada da var. Oradan geçiş yapmadım ben. Ben üç defa savaş muhabiri olarak şu Cilve Gözü'nden geçiş yaptım. Cilve Gözü'nden geçiş yaptım. Ya şimdi gidebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Elinde kimse tutmuyor. Ama bugün üç dört tane teyzeyi, yani Rizeli teyzeyi röportajını dinledim. Öyle her kanaldan da dinlemiyorum yani. Buradan söyleyeyim. Gazete Duvar diye bir site var. Çok köklü bir site. Çok da sevdiğim bir site. Yani öyle sıradan değil yani. Veyahut da bir tarafı savunup bir tarafı şey yapan bir şey değil yani. Direkt olduğu, olduğu gibi söyleyen bir site. Ee, objektif bir site. Onun için oradan takip ediyorum. Genelde de röportajları da oradan takip ediyorum. Gazete Duvar'dan takip ediyorum. Duvardan takip ediyorum yani. İşte duvardaki bugün gördüm. Rizeli iki ablanın röportajı. Pazara gitmiş. Biri beş yüz T L ile gitmiş. Hiçbir şey alamadan geri döndüm diyor. Öteki de poşetle boş döndüm diyor. Yani şimdi diyor ki bir de biz diyor inek sütü bulamıyoruz ya, boş ver manda sütünü diyor yani. Şimdi seçim, yani geçim olmazsa seçim olur yani. Bunu anlamıyorlar muhtemelen. Veyahut da hep biz başta kalacağız zannediyorlar. Veyahut da ne bileyim halkına bu kadar zulüm eden bir e, şey görmedim yani. Yönetim sistemi görmedim yani. Halkına yani Türk milletini yabancılaştırıyorlar yani. Türk milleti normalde bizim ülkemiz burası. Bizim rahat olmamız lazım. Ha ben burada e, Ben baştan da söylemiştim. Tabii ben ilk programdan beri söyledim. Ben solcuyum abi. Ben solcuyum yani. Daha daha üstüne giderlerse ben komünistim derim yani. Daha da üstüne giderlerse ben dom- ben komünistim abi. Anlatmak istedim burada şu. Bizim ülkemizin vatandaşı harbiden aç. Harbiden ben bunu çok gördüm yani. Hem bir gazeteci gözüyle e, analiz ettim. Hem de bir vatandaş gözüyle yani. Ha e, bir kesimde var. Bir kesimde de yok. Niye bunun bir orta orta noktası yok yani? Yani e, bana e, işte faşist diyeceklerdir. Desinler abi, ne deseniz deyin ama ben özümde so- solcuyum yani. Ben sol tarafımdan seviyorum abi. Ben sol tarafımdan seviyorum. Şunu da söyleyeceğim. Madem girdim bu konulara. Abi pazar, misal diyelim ki çarşıya iniyorum misal. Yani şey buradan köyden aşağı indiğim zaman. E, böyle şeyleri çok anlatmak da istemiyorum ama yine de söyleyeyim yani içine girmişken. Ya bir Suriyeli bir bayan. İki tane karnında, iki tane sırtında, iki tane de el arabasında. E, geldiğine kaç yıl oldu ya? Daha yaşını sorsan yirmi beş diyemez belki. Şimdi düşünürsene arkadaşlar. Ne kadar rahat olduklarına bakınsana. E bizim Türkler de <laughs> bir tane bir tane çocuk yapınca tamam diyor ya, bitti diyor. Yani onu nasıl geçindireceğini düşünüyor yani. Ya şimdi bizim ülkenin geldiği yere bakın, onların rahatlığına bakın ya. Sanki ülke onların yani. Yapacak bir şey yok herhalde onların yani. Ha bunu anlatırken harbiden içimde içimde şire gidiyor yani. E, emekli emekli olmak için adam yıllarını vermiş. on dört bin lira maaş alıyorum diyor. Az önce bir tane daha röportaja denk geldim. Orada diyor on dört bin lira maaş alıyorum. Ne alayım diyor ya pazardan. Pazardan bir şey alamıyor yani. Boş ver işte o manavı falan. Ben diyor pazardan bir şey alamıyorum yani. Adam haklı yani. Sonuç olarak e, bu ülkede yani bizim ülkemizde bu güzel ülkemizde e, şey olursa adını unuttum. E, ne derler onun ismine? E, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olup da daha şu ana kadar e, emeklinin maaşı belli olmadı. Ya emekliye zam belli olmadı. Artık seneye diyelim. Yani yarın sabahtan sonra seneye olmuş oluyor zaten. Seneye de onların maaşı belli olur. Herhalde yani. O da çok vereceklerini düşünmüyorum. Ama en, en fazla verecekleri yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarı bir şey. O da ne olacak yani? O da ne olacak? Zaten en küçük bir şeye zam yaptığında yüzde kırk yedi ile yapıyor yani. yüzde kırk ile yapıyor, yüzde elli ile yapıyor. Onun için Böyle yani arkadaşlar. Yani şimdi e, Yılmaz abi sabahleyin dinledim, Yılmaz Özdil'i dün. Bunu söylemine bir, birkaç tane konuya değineyim. Suriye'nin her şeyini biz yapacağız arkadaşlar. Bizim paramızla yapacağız yani. Biz kendi bütçemizle Suriye'yi yeniden inşa edeceğiz yani. E bizde yok. Yani bizde yok yani. Nenemin bir sözü vardı. doksan dokuz yaşında öldü, hatta onu her programda söylüyorum yani. Ee, bana lazım olan diyor camiye haram diyordu ya. Bana lazımsa bir şey, mesela diyelim ki bir malzeme yani. Bir malzeme bana lazımsa bu camiye haram yani. Bir halı diyelim yani. Halı benim evime lazımsa bu camiye haram derdi yani. Bu, bu kültürüne gelmişiz yani sonuç olarak. Şimdi benim halkım açken sen gidip de Suriye'yi inşa etmen çok mantıklı gelmiyor yani. Bunu herhalde tüm dünya halklarına sorsak veyahut da ne bileyim böyle iki kere iki dört eder bilecek bir kişilere de sorsak aynen bunu söyleyecekler arkadaşlar. Aynen bunu söyleyecekler. Yani burada aslında canlı yayın olmadan sonra çıkıp konuşmak bile yani böyle e, konuşmak istemiyorum normal şartlarda da. YouTube'un gazabı bitmiyor yani. YouTube'un gazabından kurtulmak ama yani kurtulamıyoruz da. YouTube'un gazabından kurtulamıyoruz. Onun için yani günlük de dedim yani bir tane video atacağım diye. Gecenin bir yarısı kalktım, dedim şu videoyu bari erkenden atayım. Yarın belki şey olur yani yılbaşı. <laughs> Ama şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Bugün yeni yılı kutlayın arkadaşlar. Yani bugün yeni yılı iyice kutlayın. Noel Baba'yla kutlayın. İşte ne bileyim bir tane çam ağacı alın. Benim gibi bir tane Şivayis yüzlük alın yani. Kutlayın çünkü yarına <laughs> başka bir dünyada uyanacakmışsınız gibi düşünün. Başka bir evrende uyanacak gibi düşünün. Çünkü zamlar, öyle bir zamlar var ki arkadaşlar. Aklınız, hayaliniz duracak yani. Aklınız, hayalinizi <laughs> aşacak şekilde. Keşke uyanmasaydım diyeceksiniz ama yani yapacak bir şey yok. Rahmetli Demirel derdi yani. Rahmetli Demirel çok zeki bir insandı. Yani seversiniz sevmezsiniz. Ya ben onun entelektüel kişiliğini de severim. Kendisini de seven bir insanım yani. Çünkü uzunca bir yıl bu ülkeyi yönetmiş yani. Uzunca bir yıl o, o yani beyin var demek yani. Şimdi rahmetli Demirel dedi ki geçim olmazsa seçim olur dedi. Geçim bitti yani. Düşünsenize artık bizim halkımız reva görülen şey çıkmaz hepse yani. Bu artık bizim sözlüğümüze bu girdi, literatürümüze bu girdi. Çıkma sebze, çıkma meyve, askıda ekmek. Utanırdı insanlar önceden. Utanırdı yani. Halkımız utanırdı yani. Halkımızı bu hale getirdiler. Halkımız utanırdı bir şey istemeye veyahut da ne bileyim Çıkmaz hapse desen zaten buna utanırdı insanlar, utanırdı yani. Yani bizim halkımız utanırdı böyle şeylerden. E, siz yaptınız bunu yani. Biz yapmadık yani. Hiçbir şey yapmadık yani. Yöneticilerin e, üzerimizde oynamış olduğu işte bu ekonomik denemeler, ekonomik denemeler diyelim yani. Üzerimizde acayip denemeler yaptılar. O denemelerin sonucunda çıkmaz hapse, çıkma işte ne bileyim her şey yani bir ya artık Türk milleti karnını doyuramıyor. Karnını doyurma yani bence şunu düşünüyorlar yani bunun, bunlar sadece karnını doyurmayı düşünsün ki yani e, e, üst taraftakiler de işte kafasına göre takılsın yani. Sadece karnını doyurmayı düşünsün yani. E, bunu amaçlıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü başka bir şeyi yok yani. Bunun bir izahı yok. İzahı olmayanın mizahı mizahı olur derdi rahmetli Kırca, Levent Kırca. Şimdi e, izahı olmayanın mizahı olur yani. İzah edemezsek mizah yapacağız yani. Yapacak bir şey yok. Yani bu ülkenin bu hale gelmesinin sebeplerinden bir tanesi, sebeplerinden bir tanesi ekonominin e, hunharca kullanılması yani. Yani misal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmiyorlar yani misal. Değil mi? Yani misal diyelim ki sevmiyorlar yani. Aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkeye katmış olduğu tüm katma değerlerin hepsini sattılar. Neler neler yani o yani kurduğu tüm fabrikaların hepsini özelleştirme başlığı altında sattılar arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kadar bu ülkeyi sevselerdi bu ülke şu an ilk dörtteydi, ilk beşteydi. Şimdi diyor ya biz dünya lideriyiz falan diye. Dünya işte şeyiz diye ama sondan sondan yani sondan liderler açıkladığında sondan oluyor yani. Öyle bir dünya yok yani. Öyle bir dünya yok. Kendi halkını sevmeyen bir e, yönetim tutup da dünya lideri olamaz yani. Dünya lideri olmak için en önce kendi halkını seveceksin. Kendi halkını, haklarını koruyacaksın. Kendi halkını refah seviyesini yükselteceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ben dünya lideriyim. Küba bile bizden önde be arkadaşlar. Utanarak söylüyorum, Küba bile bizden önde. Neyse bugün kısa tutacağım arkadaşlar. Ee, yeni yılınız size sağlık, huzur, mutluluk e, getirsin. Yeni yılda her istedikleriniz inşallah istediğiniz gibi olur. Ama söylediğim gibi şey yapmayı unutmayın yani. Güzelce eğlenin. Yani yılbaşını güzelce kutlayın. Ertesi sabaha zaten sarhoş uyanacağımız için <laughs> ne olduğunu anlamayacağız. Kalın sağlıcakla, hepinizin yüreğinden öperim. Saygılar, hürmetler.